Evet, gidiyoruz işte.
Allah. Oh.
Harika oyunumuz başlıyor arkadaşlar.
Başladı. Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte ben.
Ee, dedim. Evet, şimdi ne yapacağız baba? Kafamda zıplarsan ben de böyle ben ben şimdi uçacağım.
Baba sana
Ben de sana böyle
Ya böyle uçacağım uçacağım.
baba baba sana baba sana küstüm.
nereye uçuyorsun ya? Aha. Neredesin Meva? Neden küstün bana?
<laughs> Yere yapıştım. Baba arkamdaki far.
Aa, burada bir küçük bebek buldum. Bu kim acaba?
Şaka.
Aa, Aa Meva da buradaymış. Meva gördün mü küçük bebeği şurada var.
Onu ben kurtardım.
Baba baba dur.
Çekilin o benim bebeğim.
Taşın üstüne bak bak bana bana da koca
Hayır, o benim bebeğim.
kocaman yumruğuyla vuruyor. Aslanım bebeğim.
Hayırdır lan sen? Sana sen hayırdır lan benim bebeğim.
Ben buldum onu. Niye bebeğime bakmıyorsun?
Bebeğim orada duruyor. Ben dedim sen iki dakika şurada bir bekle dedim.
Ha. Şurada bir tane tabela gördüm sanki.
Tabela bu. Bu ne?
Evet. Bak çiçeklik olmuş şimdi.
<laughs>
Allah Allah. Aman üstüne eziyorsun, ezme. Ezme lan. Ezme lan.
Aha tamam oldu.
Ezme. Ezme lan.
Bebeğim, bebeğim ne yapıyorsun?
Mevacım git de şu çocuğun bebeğine bak, bebek kalmış ya.
<laughs>
Git.
O benim bebeğim.
Gitsene Allah Allah yarabbim sen beni.
O benim bebeğim.
Üstünde zıplıyor, gördün mü?
Hayır.
Hoppa ben geldim.
Bu benim bebeğim. Of of.
Maç yapalım mı arkadaşlar kale kurup?
Olur.
Baba ben ben buraya kendi kalemi kuracağım. Küstüm.
Ben kale kurdum.
Meva şöyle ta yukarılar arkadaşlar.
Baba sen de emojilerle şuraya bir kale kur. Aha.
Nereye kurdum bakayım?
Hı.
Heh, tamam dur ben de şuraya gireyim.
Buraya kur.
Karşısına da ben vuracağım.
Tabii neden biz maç sahası yapıyoruz ki? Maç sahası var.
Nerede var?
Gel göstereyim.
Hop ben kendisini yaptım.
Evet arkadaşlar, isterseniz kendi maç sahanızda kurabilirsiniz. İsterseniz maç sahası var.
Aa, düş havalan.
Gel.
Ahmet şimdi bize maç sahasını gösterecek. Geliyorum.
Top tak. İki kez zıpla.
Evet zıpladım.
Sonra şuradaki şurada uyu yap.
Bebekçik, güzel bebekçik.
Aa!
Bebekçik, güzel bebekçik.
Düşüyorum.
Aha ben indim aşağı.
Bak orada.
Seviyor musun beni?
Buradakiyle zıp yap. Buraya gel.
Seviyor mu beni?
Allah ben indim aşağıya.
Ha.
Seviyor mu beni?
Ne demişler?
Anam, anam,
Gülme komşuna gelir başına.
Evet gerçekten öyle oldu.
anam.
Güldüm oldu da geldi başımıza.
Anam, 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 anam.
Kardeşim çift zıpla.
Oh, yine başaramadım.
Sen
Ya ben bu zıplama işini bir türlü geçen oyunda da yapamamıştım.
Zor. He. Ha geçen oyununda da yapamamıştı doğru.
aa, bakayım, seviyorum.
Ama o zaman Meva yoktu.
Evet bu sefer Meva da var.
Bak ne kadar Ay.
Zıpla.
Meva ta tepelere.
Gel.
Merhaba, merhaba, Bek.
Bana sen iki dakika tablette oynar mısın?
Hayır.
Ee,
Ben bir daha denemek istiyorum. Ya gitmesek, kendi sağlığımızı kursak.
tamam hadi. O zaman
Peki oraya gitmenin başka bir yolu yok mu?
yok.
Vardır ya. Bu Ayı Köyü gerçekten çok böyle değişik yolları olan bir köy.
Ee,
Burası bizim, tamam mı?
Ahmet Ege'nin gideyim kalesine bir gol atayım ya.
Burada, burada benim bebeğimin olduğunu anlayacaklar. Şöyle sığımı çık.
oha! Oha! Bana ne var yaptı? Yapmayın baksana! Bana ne var ne var baksana!
Evet. Kale kurmuş oraya.
<laughs> Oraya kırılır Meva. Ne ben şimdi düdükle getiriyorum.
Güzel bebekciğim.
Kafama top girdi.
Güzel bebekciğim.
Baba kafama top girdi.
Şuraya sığımı da koyayım.
Kafama top girdi.
Hop koydum.
Ha, Meva aşağıya da kale koydu. Meva da kalesini yaptı.
<laughs>
Burası benim artık.
Artık ben buradan geleceğim.
Evet. Ben topu indirdim. Ahmet Ege'nin kalesine bir gol atayım. Aha, Ahmet Ege'nin kalesine gol gitti herhalde. Kayboldu Ahmet Ege'nin.
Yok. Evet şurada.
Başka yere mi kurdu?
Evet. Ee,
Nereye götürdü bu kalesini ya?
yukarı bak. Dur bir bayrak koy. Bayrak koyalım mı? Bayrak koyalım bence şey şey yapar. Ben ülkeler alalım. Ülkelerle
Evet! Ben kazandım.
Ben Türkiye. Ben Türkiye.
Harika.
Ben Türkiye.
Yaşasın, yaşasın.
Ben de kazandım. Abinin kalesini yok ettim.
Şimdi baba bayrak koy.
Başka bir ağaca mı? Aynı ağaca mı?
Yok bayrağı. Bayrak şey. Hani anladın sen ayı bayrağı.
Görüşürüz bebekciğim.
Anladın mı? Nereye koyayım?
İstediğim bir yere herhangi bir yere.
Şurada bir tane daha bebekçik varmış. Hemen onu sahipleneyim.
Ben Türkiye. Di, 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 di.
Ben de Türkiye'yim.
Ne yapıyorsun baba?
Vallahi
Türkiye saldırısı.
koyayım dedim zaten.
Aa!
Aa, Meva gelmiş buraya.
Dur.
Korkma sen.
Hey, bu, bu benim ülkem. Bu benim ülkem. Yürü.
Beni aşağı attılar ya.
<laughs>
Ya, ya benim kulağım da git.
Tamam ben kendi ülkeme gidiyorum o zaman.
Güzel bebekçik.
Yanımda da iki tane bayrak var hatta. Hatta üç tane.
Buraya ben kendi bayrağımı diktim.
Üç tane bayrağı var.
Ben de buraya kendimi...
Sonra ben savunmalarımı koyacağım.
Meva bayrağını dikti. Ahmet Ege'nin bayrağı orada, kalesi orada.
Evet! Bir kere daha ben kazandım. Yes, yes, yes.
Savunmalar, saldırın ya. Biz biz Spartalılarız dedi.
Ben de kalemi diktim arkadaşlar.
Aa, Spartalı yap. Al, al, al. Hey, ne oluyor?
Wee.
Aa, bomba geldi.
Bak. Baba bak. Wee. Ters atlama yaptım baba, gördün mü?
Hey, ülkeni aldım.
Gördün mü? O benim ülkem değil. O benim.
Aha, Ahmet Ege Meva'nın bayrağına nasıl bir kafa attın öyle ya?
Hey, otur. Artık en büyük çek.
Adam uçarak geldi.
<laughs> Geliyorum ben. Hadi şey, ülkeler arası savaş yapak. Aa, gel buraya. Gel buraya İspanyol.
Ülkeler arası savaş.
İspanyol. Kafanı ineceğim ben seni.
Bak baba bak bak bak.
Bilemiyoruz ki.
Şurada kralım deme, indiririm.
Aa! Bak gördün mü? Ters atlama yap.
Gel lan buraya.
Ters atlama yaptım.
Kes lan
Adam sen lan.
Gel, gel, gel. Er meydanına gel, gel. Gel benim köyün meydanına gel, gel bakayım.
Aa, dünya varmış, havuzda yiyeceğiz.
Gel lan, gel lan. Aha.
Aa!
Tartı indi.
O neydi, o neydi, o neydi?
Buradan bayrağını çalacağım lan. Allah bayrağı.
Aa! Kaplumbağa! Kaplumbağa! İyi gözlüğü takmış, bunu buldum.
Aa!
Ya.
Bana sallıyor.
Arkadaşlar ben iyice kaplumbağa iyice iyice takmış bir şey taktı.
Ha, Meva'nın bebeği var.
Taktı.
Meva nereye kayboldun kız sen ta?
Ben şuraya kaybol. Ben şuraya.
Ta ilerlemiş.
Ben buradayım.
Saklanmayı bildiğim bir yer var.
Bak, bak hani şu ayak önüne gidersin.
Hiç bulamayacaksınız.
Allah düştü.
Beni hiç bulamazsınız.
Bak bu.
Beni hiç bulamazsınız.
Baba bak.
Tempo çölüne gelin bir beni arayın.
Baba, beni hayatta bulamazsın. Ben tabelaya dönmüştüm.
Aa evet. Gerçekten saklambaçta Meva'yı kimse bulamaz arkadaşlar.
Asıl beni hiç kimse bulamaz.
Kayboldu ya resmen. E, Ahmet Ege nerede? Onu da göremiyorum.
Tempo çölünün oradayım.
Tam çok şöyle, evet. Şöyle neredeydik ya?
Çarşı. Gözlüklü abi var onun arkasında.
Tamam orada burada tamam buldum.
Aha, seni gördüm.
Şey,
De.
aha. Hani bir gökkuşağı çizgisi geliyor ama hiç kimse yok.
De.
Geldim! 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 Geldim baba, şunun arkasında.
Aha, arkasında arkasında evet. Ben de buldum şimdi. Ben alırım.
Ben seni.
Gel, hadi şu arabaya binelim. İkili araba vardı ya, arkadaşlarımıza bir gösterelim onu.
Tamam.
Hadi biniyorum ben de.
Ahmet Ege ikili bir araba.
He?
Yok. Spor araba o.
Evet, spor araba iki kişinin binebildiği arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar spor arabaya bineceğiz.
Şimdi ona bir binelim bakalım.
İyi mi bakalım?
Spor arabayı çalıyorum.
Evet, ben de bineceğim.
Kim topluyor?
Sen mi?
Hmm.
Ya baba sümüğüm geldi.
Tamam, biz hemen Meva'yla bir iki dakika mola veriyoruz. Arkadaşlar siz de...
Ama ayrılırsınız.
Hayır hayır. Ayrılmayız.
Hayır.
Arkadaşlar arkadan sümüğüm geldi.
Ayrılmayız. Ekran öyle duruyor. Hayır, öyle şeyler söyleme.
Ha. Go. Alsın sapay.
Tamam, koş.
Bu arada arkadaşlar araba sürüyor ben ne zaman.
Koş, koş, koş. Bağlantı kopmadan devam.
Aa uyumuşum ben. Kalkayım mı diyemem.
Hmm.
Hadi.
Aa geldi, kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı.
Oh.
Oh. Ben hemen
Arabadan indim ben de.
bakayım.
Ben de şuradan bir şu A T V'ye bineyim.
Şey yapamadığınız bir yer olur.
Aa tilki. Tilki peşimden.
<laughs> Oha, tilki yok ki peşinde Meva. Uy. Kapılar Mole, Mole ile sabah konuştuğum için artık kapılar her zaman benim, benim için açık. Bo.
Burada bir ayıcık var dostlar.
Birazcık.
Şu ayıcı... Aa. Aa, yine Ahmet Ege büyüsünü yaptı.
He. Şey geçemediğiniz bir yer, geçemediğiniz bir yer olursa şey ben yapayım mı?
Planetin gözünü buldu. Bak burada bir şey. Allah beni.
Ooo! Ahmet güneş ışığını yaptım. Bravo.
Ahmet Ege yalnız bak ben sana geldiğim yerde bir tane ayıcık var.
Hemen gidiyorum oraya Ahmet.
O ayıcıyı kurtarabilirim.
Hemen gidiyorum.
Ha şey onun için bir yer.
Ahmet baş üstüne hemen gidiyorum. Baş
Bak.
Burada anahtar var.
üstüne. Hop. Şuna yes yapalım. Yes mi? Yes yapıyorum.
O ayıcıyı kurtarmak için şey yapman gerek. Zorlu bir macera hayatım var.
Geliyorum. Kapat.
Zorlu bir maceraya mı atıldık şimdi?
Hı hı, dur. Aha, Meva'yla gel.
Evet, ben de geldim.
Gelin.
Hadi bakalım.
Yapamadığınız bir yer olursa sizi iki dakika tabletten oynatabilirim.
Tamam dostum.
Siz çekersiniz iki dakika videoyu yani.
Problem yok.
Aa!
Geliyorum.
<laughs> Meva korkabilirsin biraz ama.
Geldim.
Lavlar. Tabii Meva. Lan çekilin çaprazlama atlayacağım. Baba de...
Peki.
Ya şuraya lütfen geçin. Lütfen şu koridora geçin. Önce ben geçeyim sonra sizi geçittiririm. Koş. Git.
Ben, ben çıkıyorum.
Git baba. Baba şuradaki uzun...
Buraya mı gideyim?
Hı hı. Uzun koridora çık.
Ben hemen gidiyorum beş.
Yapalım.
Merak etmeyin sizi. Ya ben size gidin demedim mi? Deli misiniz?
E sen de gidemiyorsun. Bu lavlardan nasıl geçeceksin dostum? Çok zor burası ha.
Gideyim ya.
Gerçekten çok zor bir yer.
Bak böyle.
Meva gel.
Baba sana bir kere demiştim ya köstebeğin yan şöyle kafasından çaprazlama atlarsak.
Hmm.
Öyle geçebiliyoruz.
Evet, iyi hadi bakalım. Hadi, hadi başarabilirsin.
Hmm.
Görüyoruz.
Değil mi? Şey bazen olamıyor. Lütfen çekilin. Şuradan. Atlarsam.
Çapraz
Köstebeğin kafası sıçratıyor mu bizi?
Ee?
Ondan sıçrayacağız. Ondan sonra bir tane double jump yapıp uzunlamasına mı atlayacağız?
Galiba. Evet.
Anneciğim, ben oyun oynamak istemiyorum.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Arkadaşlar şu anda bir tane çıktı az önce Temple köyünde
Yok baba. Baba öylesin. Hmm. Ya çekilin ya.
ve şu anda orada
Ya bir çekil. Baba ne yapıyorsun? Baba.
buraya hemen buraya hemen şey koyayım.
Tamam, buraya da kız Meva abin geçemez oradan. Niye kale koydun oraya kız? Top mu oynayacağız burada? Lavların içinde top mu oynayacağız ya?
<laughs> Dur bekle.
Lav topu mu ya? Aha! Lav topu mu oynayacağız? Ha, Meva kendi kalesine golünü attı.
Evet. <laughs> Dur buraya da bir tane S koyayım.
Topu gönderdim lavların içine.
Hemen topu.
Gönderdim lavların içine.
Dur gitmedi. Ha gitti. Tamam.
Ama duvarın içine olduğu için gol olmuyor Meva. Kalede gitmiyor.
Aa gitmeyecek.
Geçtin mi Ege?
Yok daha geçemedim.
Hemen şuraya.
Kaç canın kaldı?
Altı. <laughs> Hile.
Hmm.
Hemen sağına.
Canı alıyor tabii ki. Altı kalması normal zaten. Kalbi alıp alıp duruyorum zaten iki saat.
Evet gitti.
Gol! Meva. Gol attı.
Siz oynuyor musunuz?
Şimdi
Yukarıda oynasanıza.
Seni bekliyoruz dostum. Gel Meva yukarı çık oynayalım.
al baba sana.
Aha! Kızım beni dövüyor ya. Kızım beni de ben de onu dövmem şimdi. Ben de onun bacaklarını kırmayayım şimdi. Gel kızım buraya.
Hmm.
<laughs>
Kaçma kız. Kaçma kız.
Ben hızlıyım.
Gel kız.
<laughs>
Ha, ha dövdüm işte seni. Gel bu koridorda maç yapalım mı?
Koridordan aşağı top gelirse sizi yok eder.
Bak ya, görüyorum değil mi? Ne kadar vefalı bir abi. Bizi yok edecekmiş.
Bak ah, bak.
Kurdun mu? Kurdun mu sen de kaleni?
Dur. Burası benim ayım.
Yukarı yukarı. Aa, senin alanına bayrak koydun oraya.
Bardakla oynayalım diye koydum. Burada, burada benim sağım.
Yani Meva demek istiyorsun? Bayrak kapmacanı.
Ama orada
Yay, kazandım baba.
Oğlum.
kendi kalene attın sen. Ben kazanmadım, ben kazandım asıl.
Ben kazandım. Gitti benim kalem.
Hayır, benim kalemi götürmem lazım. Gönderdim, top geldi.
Hmm.
Oo, nereye çıktın kız? Ateşte yanacaksın ha.
Ama sıkıştım. Yardım edin. Sıkıştım.
Meva double atsana.
Şimdi A'ya bas. Peş peşe. Ha. Çıktın mı?
Aa evet.
Aa geçtim.
Ya ben neden geçeceğim?
Ver. Ver ben de yapayım. Bezdim. Ya sen tabletten oynayabilirsin.
Bu tabletten mi?
Hmm. Baba çekil. Şu an ben Meva'yım, haberin olsun.
Fark ettim.
Keşke.
Hayır.
Az kalmıştı, geçiyordun ha.
He.
Çok az kalmıştı.
Meva seninki de çok aydınlıkmış ha. Meva aşağı düşme. Aşağı düşme. Git sen.
Bu içeri doğru git, içeri. Heh. İçeri doğru git kızım.
Sanki.
Bir daha abin uğraşmasın onu yapmak.
Oy!
Oraya gitme. Gel bu tarafa. İçeriden, koridordan devam et. Heh.
Ben biraz sağ koyacağım.
Saha mı? Yine mi saha? Abinin kendi kalesine gol. Au, o neymiş ya?
Aa! Bak gördün mü baba?
Hı hı.
Ne yapayım mı?
Baba sen biliyorsun ya onu.
Yap, onu da yap. Arayı da yap. Vır.
İşte emoji ben size alacağım.
Bak baba.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok zorlu bir bölüm. Galiba sanırım Ahmet Ege Meva'yla geçirmeye çalışıyor ama bir türlü geçemiyor.
Yok şey ben ben oluyor ya.
Aslında bu oyunda
Hemen zombi alayım.
kişi geçince diğerleri
Meva!
Ne?
geçecek şekilde oldu.
Öldürürüm seni.
Vay.
Lavlara düşersen seni gel seni bir daha oyuna almam.
Düşme, düşürme. Abi çok zor geçti zaten orayı.
Ben zaten burada siz.
Bir de seninle uğraşıyorum.
Ben de sizi burada bekliyorum.
Senin iki saat yapamıyorum.
Baba çekil. Şu kafasını tam hizaya nasıl getirebiliyor? Hayır! Hizası şu. Baba kafasının hizası ne? Hangi yer?
O yan taraftaki yere tutunabiliyor musun?
Yok tutunsam da geçemem. Ee,
Double jump yapıp mı kafasını atlamaya çalıştın?
hayır!
Az kalmıştı.
Ben da ben orada bir tane yapma. Baba çekilir misin? Yoksa köstebek değil sen alırsın bir daha.
Benim kafamdan zıplayabiliyorsun. Benim kafamdan.
Hayır!
Ben double jump ya.
Gel.
Ama bu sefer senin köstebek olman gerek.
Benim kafamdan zıplayabiliyorsun. Benim kafamdan da zıplasan.
Ah! Oldu.
Vallahi geçtim. Harika dostlar. Gerçekten Ahmet Ege bu işin prosu.
Bayma. Hemen tabletim benim.
Tamam bunu da düşürme.
Bu işin prosu. Düşürme sakın kendini kızım, tamam mı Lava?
Hmm.
Merhaba Ahmet.
Telefonla oynamak biraz zor olacak ya.
Merhaba, merhaba. Meva, nasılsın dostum?
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Telefonla oynamak biraz zor.
Ben abiyim. Proyum, bu oyunun prosu benim.
Bakayım.
<laughs> Sus!
Gel abi gel gel. Gel. Bak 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 bak.
Ya babam da ne biçim bir baba ya.
Öf!
Hiç geçemedi buraları ya. Oo, burada daha büyük bir yer var sanki. Daha büyük lavlar var.
Hayır ya! Çok yakın olan.
Gitme Meva, gel geri. Burada daha...
Gel abi gel.
Buradaki bu lavları nasıl geçeceğiz? Vay canına yandım.
Orayı da ben geçerim de. Baba seninki ne kadar zor ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bak geçiyorum tamam mı? Tam geçeceğim.
Benimki gariban halbuki ya.
Baba hemen dönüş. Bak bir şeye dönüş yoksa senin.
Hayır, gel buraya gel.
Bir, hemen dönüş baba. Bir, iki, üç, evet, dört, beş.
Ha, saklambaç mı oynuyoruz? Nasıl dönüşüyorduk? Ha, şundan dönüşüyoruz. Tamam.
Ya nasıl? Tabii ya ben şimdi double atmıyorum.
Hadi bakalım Meva beni bulabilecek mi?
Dur baba daha saymadım.
Nasıl saymadın kız?
Dur bekle. Daha dönüşme baba.
Hayır!
Ben ben sayınca.
Ya ucundan geçiyorum tutunamıyorum.
Tamam tamam Ege'cim tamam.
Ben daha ben daha sayınca.
Heyecanlanma. Bağırmana gerek yok.
Şimdi bir, iki,
Aa tamam. Tamam, üçünüzü de geçirdim. Mutlu musunuz?
Şükür, harika, mutluyuz.
üç, dört,
Al. Saklanmıştık.
Tamam Meva.
beş, altı, yedi.
Tamam durun. Durun. Durun, burayı ben tek tek geçeceğim.
Bize göster de biz de nasıl geçeceğiz.
Oy!
Ha şimdi sen ver. Hepiniz ben geçirdim. Bu oyunun prosu geldi.
Ne var geldi? Allah!
Tak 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 tak. Ver. Ver.
Gerçekten tam pro Ege.
Ver.
Tekte geçti burayı arkadaşlar.
Hı hı, geçiyorum ben. Ben burayı milyon kez oynadım.
Ha, benim ya, benim ışık şeyim, benim.
Tamam.